Burası Merdivenli Koy arkadaşlar. Bugün Mersincik Körmen Parkı'nı yürümek için Dadadosk grubuyla yürüyüşe katıldım. Burası harika bir koy. Böyle köhne bir merdiven var. Biz o merdivenle yukarıya çıkıyoruz. Gördüğünüz üzere kayalıklar muhteşem. Sağ tarafımız ormanlar, ağaçlar. Şahane bir görüntü. Deniz süper. Biraz dalgamız var. Evet, biz merdivenlerle çıkmaya çalışacağız.
Yaparım ben şimdi şeyle, alkolle yapıyorum. Aa, çok güzel. İnanılmaz güzel oluyor ya.
Evet, arkadaşımız çıkmaya çalışıyor. Kar yağıyordu burası arkadaşlar. Bakın kırmızı beyaz duvarda işaret var. Bu işaretleri takip ederek yolumuzu bulabiliriz.
Evet, buraya Pelin.
Evet abi.
Evet, kapatıyorum arkadaşlar.
Bak şurada merdiven Güzel seni.
Görüşmek üzere. Merdivenli Koy burası arkadaşlar. Günaydın bu arada. Size şöyle canlı canlı göstereyim. 5 dakika mola verdik. Burası Merdivenli Koy. Mersincik Koyundan sonra şöyle bir 5-6 kilometre sonra karşımıza bu Merdivenli Koy geliyor. Şimdi tahtadan yapılmış köhne merdivenle biz yukarıya çıkacağız. Buraya gelmek zor zaten. Ya teknelerle gelinecek ya da yürüyüş gruplarıyla gelebilirsiniz. Zor yani, yok. Ya da ben böyle size gösterebilirim canlı canlı. Burası Merdivenli Koy ve ben bugün yine Dadadosk grubuyla yürüyorum. Neylan abla günaydın, hoş geldin. Sado burada mı yüzme molası verecektin yoksa? Burada yüzülmez ki. Dalga var.
Evet arkadaşlar, burası Merdivenli Koy. Canlı canlı göstereyim size. Merdiveni göstereyim size. Gördünüz mü merdiveni? Şurada bir merdiven var. Ve biz bu merdivenden tutunarak çıkacağız yukarıya. O yüzden adı Merdivenli Koy. Evet, şimdi kapatıyorum. Video ve fotoğraflarımı hikayelerde takip edin. Hikayeye koyuyorum zaten. Gördüğünüz üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar.